Hatırlarsanız geçen günlerde mükemmel çizimi gerçekten fotoğrafa dönüştüren site adında mükemmel çizim yeteneklerimi konuşturduğum bir video yayınlamıştım ve yorumlarında geziyorum. Bakın şu an yorumlarda geziyoruz. Dım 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 dım. Aa, o da ne? Bir takipçim, beni izleyen seven birisi bir istekte bulunmuş. Diyor ki Göksu Uyanık, bu seride bizleri çiz. Siz isterseniz de ben yapmaz mıyım arkadaşlar? Ve mükemmel bir içerik var da Göksu Uyanık'a teşekkür ederim. Bu bölümde arkadaşlar mükemmel çizim yetenekleriyle sizleri yani takipçilerimi çizeceğim. İlk olarak Göksu'yu çizmekle başlayalım. Mükemmel sitemize giriyoruz ve ilk olarak bu isteği yaptığı için Göksu'yu çizmekle başlıyorum arkadaşlar. Bu arada <laughs> çok kötü çizersem affola. Göksu'nun şöyle bir fotoğrafını buldum arkadaşlar. Bu fotoğraf Göksu'nun fotoğrafı mı? Yani bu arada konsantrasyonum dağılmasın. <laughs> Telefondan müzik dinliyorum. Her neyse. Göksu'nun arkadaşlar bu şekilde bir fotoğrafını buldum. Ve Göksu'nun fotoğrafı bu. Evet. Abi bence bu Göksu'nun fotoğrafı falan değil. <laughs> Fake gibime geliyor ama ben gene de bu fotoğrafı çizeceğim. Videoda dinlediğim şarkıya bak ya. Yener Çevik bugün bu hali. <laughs> Bildiğinizde telif olduğu için size göstereyim. Her neyse. Şöyle bir yüz hattı var arkadaşımızın. Önce, önce kaşlardan başlıyoruz. Birazcık şu şekilde arkadaşlar kaşlarımız var. Canım takipçiyim Gö- Göksu'nun. Evet. Biraz da şuradan daha düz sanırım şöyle. <laughs> Biraz büyük gözlü bir arkadaşımız kendisi. Şu şekilde Göksu <laughs> bana açacak arkadaşlar. Yamuk, biraz yamuk kadraj olduğu için <laughs> bence mükemmel gidiyor. Yok. Bu olmadı, bu kadar da değil arkadaşlar. Bir dakika. Biraz daha düz kaşlı bir arkadaşımız bak. Böyle abi düz düz kaşlar yap, tamam mı? Biraz da şuradan şöyle şöyle. Heh. Şöyle bir burun kendisi. <laughs> Göksu bana dava edecek arkadaşlar. Evet. Tamam, şuradan şöyle gözlerimiz var. Biraz büyük göz bir arkadaşımız kendisi. Arkadaşımız. Şöyle evet bak göz bebekleri var. Pek çok benzedi söyleyeyim. Biraz büyük dudaklı bir arkadaşımız, evet. <laughs> Bence çok benzedi. Özür diliyorum buradan. Bu fake gibi geliyor ama Göksu'dur belki. Odur yani. Evet Göksu. Göksu. Çizdim Gök... Dur. Ve mükemmel sanatsal saç, kıvırcık saçlara ihtiyacımız var. Evet. <laughs> Projesi. Otpat. Evet. Mükemmel sanat. Göksu <laughs> mutasyona uğradı arkadaşlar. Bakalım başka kimi çizebiliriz takipçilerimizden. Şurada ben bir arkadaşı daha görmüştüm. Çizime çok uygun. Aha, Ensar Harman. Ensar seni çizeceğim koçum. Ensar bence çizebilirim abi. Bu arada bir şey merak ediyorum. Ensar'ın beğendiği videolarda benim videolarım var mı lan? Ensar seni ifşa alıyorum koçum bak. Beğendiğim videolarda var mıyım lan ben? Bakıyorum. Bak bak. Evet şu an benim bir videomu rastlayamadım. Ensar seni buradan alkışlıyorum koçum. Evet biraz daha aşağı inersek inşallah. Heh evet. En evet. Bu bu kimin kanalı, çok tanıdık geldi. Türkiye'nin yakışıklı on YouTuber diye bir videoyu beğenmiş, çok tanıdık geldi ve bir nokta sekiz milyon izlenmiş. Bayağı çok izlenmiş maşallah. Vay evet. dört gün önce bizim bir videomuzu likelamış Ensar. Bakalım başka videomuzu likelamış mı? Hala bir videom ha. Üçüncü video, dördüncü video. Neredeyse her video like'lıyor, sen adamın dibisin Ensar. Seni var ya, adamın dibisin. Bakalım başka var mı? Bir tane daha varsa var ya, öpeceğim seni Ensar. Bir tane daha, bir tane daha. Gördüğünüz gibi T T Net mükemmel bir şekilde çok hızlı yüklüyor küçük resimleri. Başka göremiyorum.
Aha, bir tane daha. Oo, bir o bu kimin kanalı? Bu da çok izlenmiş bir kanal. Kimin kanalı acaba? Ve bir yıl önce mi likelamış, bir yıl önce mi yüklenmiş? Ve bir videomuz daha beğenmiş. Sen var ya. Adamın dibisin Ensar. Ensar Harman adamın dibi. O yüzden seni çiziyorum Ensar. Kralsın Ensar. Ensar'ın şeyini indirdik. Seni çok güzel çizeceğim Ensar. Sen kralsın, adamın dibisin Ensar. Buradan Göksu'ya özür dileriz Göksu'dan. Evet. Sırada diğer şaheseri yapmaya geldi arkadaşlar. Ensar. Abi seni çok güzel çizmek istiyorum çünkü her videosu like'lıyorsun. Adamın dibisin. Beni seviyorsun, ben de seni seviyorum. Seni seviyorum Ensar. Ensar'ın ee, şöyle bir çene yapısı var Ensar'ın. Evet, mükemmel çizim yeteneklerimi gene konuşturuyorum. Biraz şöyle, evet. Şöyle. Biraz Recep İvedik'e <laughs> benzedi de karakterimiz. Bu benim mükemmel çizim yeteneklerimden kaynaklı arkadaşlar. Şu şekilde gidiyor burunumuz. Şu şekilde. Evet, birazcık şöyle büyük burnumuz var. Büyük değil aslında burnumuz, ben büyük çizdim. Ve gözlerimiz. <laughs> Abi Ensar alınma. Ben kötü çiziyorum Ensar, çok yakışıklı adamsın. Adamın dibisin diye. Ensar alınma Ensar. Ve güzel bir ağız yapısı. Evet ve saçlar. Ensar lütfen alınma, çok yakışıklı, çok adamın dibisin ama ben kötü çizdim. Yine de bakalım, yine de bakalım nasıl bir şey çıkmış. Evet. Godzilla'nın amcaoğluna benziyor Ensar'ın bu sitedeki hali. Bakalım başka kimi çizebiliriz arkadaşlar. Gerçek resmi olan bir arkadaş arıyorum. Sitenin adı ne? Tardu Uzal. Tardu seni çizeceğim lan. Eğer like'ladıysan beni, seni çizeceğim oğlum. Tardu'nun beğenen videoları açık değilmiş. O yüzden beğenip beğenmediğim videolarımı görmüyorum ama emin ol, eminim beğeniyordur. Bu arada Tardu YouTube'cu çıktı. İyi prim kalsın ha şaka. <laughs> Yok şaka şaka. Tardu'nun kanalına gidip abone olun arkadaşlar. İsteyen abone olur. Böyle güzel bir kardeşimizmiş. Her neyse ben işime bakayım. Tardu seni çizdim koçum. Var ya iyi denk geldin YouTube'cu herifsin ha. YouTube'cu çocuk. Ensar'a buradan selam yolluyoruz. Bence var ya seni çizerim ha. Seni çizeceğim. Neydi isim? Tardu. Tardu nasıl isim ya? Anlamını yazıyorum ha. Tardu'yu çizebilir miyiz abi? Tardu'nun kafa biraz yamuk. Tardu'yu döndürebilir miyim? <laughs> Tardu. Kafam döndü. Tardu ne yapıyorsun Tardu? Tardu'nun koca gözleri var. Şu şekilde gözleri var. Bu şekilde gözleri var Tardu'nun. Şöyle bir burnu var Tardu'nun. Fazla büyük çizmiş olabilirim. Tardu biraz sıkı, sıkkın Tardu. Böyle, <laughs> böyle yapmış. Tardu çenesi bu şekilde. Dur lan ben bunu düz çizeyim yoksa güzel çevirmeyecek site. Evet, Tardu'nun bu şekilde gözleri var. Tardu yakışıklı bir kardeşimiz. Koçum yakışıklı. Burada kocaman gözleri var, evet. Tardu'nun burnunu çizmemiz lazım şimdi. Şöyle inen bir burnu var.
<laughs> Gumball'daki komşuya benzedi. Şöyle bir burun yapısı, evet. Şuralar biraz daha oval, evet. Tardu'nun biraz canı sıkkın arkadaşlar. Tardu'ya şöyle bir mimik, birazcık çenesi bu şekilde Tardu'nun. Tardu V yaka. Benim şeyime benziyor, giydiğime benziyor. Biraz daha şöyle kaşları unuttuk. Kaşlar can damarımız. Ve saçlar. Artistik bir saç var şuradan şöyle. Böyle. Evet. Yok böyle. Evet, süper. Tardu efsane çizmiş seni be. Koçum. Ha. Mükemmel. İki de kulak ekleyeyim. O efsane. Hadi hadi. Bunlar hep benim mükemmel çizim yeteneklerimden kaynaklı. Şeye benzedi birazcık. Uzuna benzedi, evet. Tardu sana da selamlar. Tardu Uzel. Son birini daha seçeceğim ve bu kız olsun. Bakalım kız takipçimiz var mı? Aklımda bir kız takipçimiz var, kıyak geçeceğim arkadaşlar. Kafamdaki takipçimiz burada. Bu arada YouTuber arkadaşlar. Beste'nin kanalına gidelim. Vay, Beste'nin bayağı iyi sağlam abonesi varmış. Güzel. Beste'yi çizmeye çalışacağım. Güzel bir fotoğraf. Instagram falan varsa Instagram'da alalım ya. YouTuber olduğuna göre bence Instagram'da vardır yani. Instagram yok galiba. Abi suratın yok Beste. Aha buradan alırım ben. Hop. Hop buradan ha. Beste'nin bu fotoğrafını çizmeye çalışacağım. Beste sıkı Eren takipçilerinden galiba. Yani çoğu yorumda görüyorum. Beste selam buradan. <laughs> Öncelikle nasıl çizelim? Cidden bunu güzel çizelim. Önce yüzü çizelim abi o zaman. Şöyle bak. Benzedi mi? Yok, benzemedi. Ha, bu benzedi lan. Biraz yamuk oldu. Bence benzedi. Benzedi benzedi. Benzemedi. <laughs> Benzedi bu. Bu benzedi, evet. Önce ağzı çizelim. Gülen bir ağız yapısı. Şöyle. Gülüyor, sırıtıyor. Oley diyor. Burun. Burun nasıl çizilir ki abi ya? Şöyle çizelim abi. Evet. Aha bu sefer oluyor lan. Mükemmel çiziyorum. Biraz şöyle. Gülen bir yüz. <laughs> Yumruk yiyen bir yüze benzedi bu ama olsun. Evet, kısık göz. Buradan saçlar. En güzel ben saç çizerim arkadaşlar, bakın. Saçları çok güzel çizdim. Şuradan şöyle hop. Buralara hep saç. Buralara hep saç. Buralarda da hep saç. Saçlı bir arkadaşımız kendisi. Bence var efsane oldu. Bir dahaki bölümde YouTuber'ları çizeceğim abi. Mükemmel çizdim ya. Var ya efsane çizdim. Bak hatta detay bile yapacağım bak. Çizgili ya bak. Hop. Detay yaptım ya.
Nasıl bir şey çıkacak çok. Bu babaanneye benzedi. <laughs> Yalnız dudak çok iyi oturmamış mı? Efsane birazcık cadı gibi olsa da beste cadı değilsin. Site cadı, site kötü çiziyor. Ben mükemmel çizdim, bunu biliyorsun. <laughs> Neyse. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Benim çok güzel bir video oldu. Eğer bu videoyu beğendiyseniz like atabilirsiniz ve hala ailemize katılmadıysanız abone olarak ailemize katılabilirsiniz. Tekrardan beni izlediğiniz için teşekkürler. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.